İşte iki saate bir falan.
Hmm, kurban olurum. Bu da geldi, kokuya geldi herhalde bu.
Evet. Baksana içişine.
Hmm.
Bunlar şimdi kangal mı? Ama hani kulakları falan uzak olacak mı?
Şu ikisi kangala benziyor.
Uzun olacak mı bunların tüylü falan Bella gibi?
Büyüdüğünde belli olur o.
Onu da anlama şansın hiç yok.
İnşallah büyürler, <laughs> ölmezler yani.
Elimle tuttuğum yavrunun babası büyük sokak kangal köpeği ya. Bir,
Bunun mu?
Hayır hayır.
o değil. Bakabilir miyim? Onu bir kaldır.
Mahpuzlu olan şu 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 kolları bak kalın bunun patileri.
Kaldır bir.
Bunun patileri çok kalın.
Gülüm bu da aynı.
Ama çok tatlı.
O da mı aynı?
Bir sevebilir miyim?
Hmm.
Gel.
Annem bebek çok seveyim. Bunu böyle uzaktan sev. Böyle kafasından şöyle küçük küçük. Oo, takla açtı.
Daha göbek bağları yeni çıkmış, şey olmuş ya. Onu emzir. O yeter o.
Şu şu şu.
Yok bu hiç doymaz. Tekrar alırım söylerim.
Gülüm çok vermemen lazım.
Ne kadar vereyim?
iki üç damla yeter ama her
Yani.
Hı, öyle mi vereyim?
saat iki üç damla iki üç damla evet.
Tabii ki. Onlar da annelerini öyle yığınla emmiyor.
Bak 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 bu bu bildiğin bunu yiyecek. Allah kolunu ısırdı.
Bu çok zayıf ya.
Bir şey diyeceğim, şu bunun kolunu emiyordu. Emiyor, emmeye çalışıyor.
İşte yiyorlar.
Oy oy.
Bazıları çabuk büyüyor.
Başka biberon yok mu? Şırınga.
Yok. Daha yeni aldım işte. Bugün almak zorunda kaldım belli ölünce.
Osurur ya.
Böyle içiyorlar.
Savaşıyorlar.
Ay, hepsi birbirini emiyor. Yazık.
Öyle onlar.
Az önce biri kardeşin elini emiyordu meme diye.
Bak enik bir tadını alıyor sonra böyle şey yapıyor.
Heh. İşte doyunca bırakıyorlar.
Hı hı.
Sen küçük, çok küçük mide. Şöyle fındık kadar bir mide var şu an bunlarda.
Evet.
O yüzden küçücük şeyde doyar onlar.
Birazcık doymuyor da.
Ay. <laughs>
Çok verme.
Ama birbirlerini yiyor yani bunlar şimdi.
<laughs> Aynen kendileri doyuyorlar yani kendileri çekiyorlar.
Şunlar şunlar şu an birbirini yiyor.
Çekiyor mu kendisini?
Kendisi çekiyor. Ben vermiyorum ki sadece tutuyorum kendisi alıyor.
Oo, hepsi meme arıyor. Kıyamam ben bunlara.
Kim çarptıysa bari bir haber verseydi.
Şu iki Hı, poposundan kakası geliyor şu. Bak uyuyanları da uyandıracaklar şimdi.
Öyle yapıyorlar. Birbirlerinin üstüne atlıyorlar. Şimdi bunların hangisi normal köpek anlayamam mı? Yani hepsi aynı gibi kulakları falan.
Yavruyken hepsi öyle olur zaten.
Ya niye bırak? E, o kadar niye besliyorsunuz?
Ne?
E, çünkü
Yok kendi içiyor. Zaten az az alıyor.
Uyuyanı da uyandıracaklar şimdi.
Bu çok şey. Baksana patilerine falan.
Hı hı.
Bu yakında bizi ısırmaz. Şuna bak.
Bak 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 geldi.
Ne yapıyorsun?
Senin bir şey yapman lazım ya. Bu biberon sana yetmeyecek.
Alacağım işte tekrar. Ama
Böyle eldiven var ya aşkım, lateks
Bırak o tamam.
karışıyor.
eldivenler. Uçlarını delecek, içine süt dolduracak. Şöyle şişireceksin şöyle. Beş tane memesi olacak.
O hayır. Şey oluyormuş ki ya.
Isırarak şey patlatıyorlar mı?
Yok.
Bitmedi, devam et, devam et. Emzirmeye devam et.
Ya bu çok şey hiç doymuyor. Hani bunların babası kimse zaten Efe de salak mı ne cins köpeğe gitmiş sokak köpeğiyle çiftleştirmiş galiba.
Hmm, fark etmemiş.
Ay gerizekalı.
Herhalde sokağa bırakmışmış. Çişini yapsın diye.
Yok öyle olmadı. Kaçıyordu ara sıra.
İşte o çiftleşmek istediği için kaçıyormuş evden.
Evet.
Baksana mahmuzlara bak.
Yürü git.
Onu emzirdin.
<laughs> Seninle mi uğraşacağım? Bak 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 gitti onun bacağını emiyor şimdi. Oğlum ağzına emzik verildiği zaman emmiyorsun, gidiyorsun artık kardeşin bacağını emiyorsun sen de.
Bu da doydu galiba.
Doymuş oğlum.
Şunun birini al. O doyuk.
Karıştırma onları. Doyanları, doyanları ayrı bir yer.
Ya bu hiç şey yapmıyor. Baksana <laughs> tekrar geliyor.
O meme arıyor. Anne memesi arıyor ya. Sevmedi bence o biberonu.
Tamam.
Ve anne sıcaklığı arıyor da olabilir. Bunlara ne yapmak lazım?
Doğru işte o da şey.
Peluş hayvan mı koysalar yanına böyle?
Şunu, şunun birini emzir.
Olur mu? Koyayım bir tane.
Bak.
Şunu alayım.
Kıvrananların hepsi aç.
Evet. Al.
Uyuyordu.
Uyurken de emer bunlar aşkım.
Ay.
Ya bazıları düşüyorlar hani. Sonra doğmuş galiba bu.
Hı hı.
Şu beyaz olan çok şey. Büyümüş falan.
Hmm.
O ilk doğumdur. O ayakta kalacak olan köpektir.
Nasıl?
Yani sağ kalacak olan diyor.
Bazıları sağ kalır.
E, hangileri ölür? Ölür mü bunların bazıları?
Zayıf olanlar güçsüz olabilir.
Bilemezsin ya.
Doğru, ölmezler inşallah ya, yazık.
Ama hepsi birbirini bir kere sıkıştırıyor emeceğim diye.
Hı hı.
Bir tane ayı mı koyayım?
Bilmiyorum ki peluş hayvan işe yarar mı acaba?
İçmedi.
Bırak onu, şunların birini. Orada uyuyan diğeri var, onu dene.
Bunu?
Hangisini emzirdin şimdi sen?
Bu galiba.
O mu diğeri mi ilerideki mi?
İkisini de deneyeyim ya. İçerlerse içsinler. Zaten doygun olunca içmiyorlar. Bırakıyorlar. Yap. Cidden bunların şuraları güçlenmiş.
Sen niye ağlıyorsun? Hangini ağlıyor? Hanginiz ağlıyor?
Altta kalan.
Heh.
Altta kalan mı?
Birbirlerinin üstüne çıkıyorlar. En altta kalan da zaten.